Ay, dışarıda mı otursak?
Olur. Geç.
Abi yakışıklı, çakır gözlü abim. Alasın kara kızıma bir çiçek.
Kara kız ne da?
Ne kızarsın sinirli çocuk. Sen sarı kız kara. Ne güzel de yakışıyorsunuz birbirinize. Olursunuz patlıcanlı kızartma üstüne de yoğurt.
<laughs> Ay bu durumda ben patlıcan kızartması. Bu sinirli çocuk da <laughs> yoğurt mu oluyor? <laughs>
Yeşim tamam da tamam. Ver, ver abla ver. En güzelinden ver.
Allah bereket versin abicim.
Al bakalım. Kara kız.
Ver bakalım çakır gözlüm.
Yeşim. Bence bizden bir cacık olur.
Bence de.
Üstesinden gelebiliriz.
Gelebiliriz.
Tamam. Ayrı dünyaların insanlarıyız. Ama başarabiliriz.
Evet. Hem ayrı dünyaların insanları olunca iki dünyamız oluyor. Ay kimin iki dünyası var ki?
Hayır. Doğru. Millet bir tanesini bulamıyor. E sen de haklısın. Nereye?
Lavaboya canım.
Ben de geliyorum, ben götürürüm seni.
Ay Çınar ayrı bir dünyaya gitmiyorum ki. İçeriye gidiyorum yahu.
Yeşim, bu kıyafetle gezmene bir şey dememeyi başarabildim. Ama bu kıyafetle restoranlarda dolaşamazsın.
Çınar, sen az önce bizden bir cacık olur dedin ya. Ay haklısın. Ama senden yoğurt falan olmaz. Katıksız hıyar olur canım.
Haydi. Sen bana hıyar mı dedin?
Dedim. Evet. Ay ama diyene değil, biraz da dedirtene bakmak lazım canım. Allah Allah.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı ama her an olabilir.
Ne olabilir?
Aa Yalın beni ne lafa tutuyorsun? Acil tuvalete gitmem lazım benim. Abi hemen buradan çıkar.
Hıyarsam hıyarım. O kıyafette tek başına gezdirmem arkadaş. Haydi. Aras?
Barutçu.
Ne yapıyorsun sen burada?
Yemek yiyorum.
Kiminle?
Yeşim'le.
Yeşim'le.
Hmm. Tuvalete gitti de.
Ha. İyi. Ben de oturayım seninle biraz. Yeşim gelene kadar Yeşim'e de bir merhaba derim.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Mevlüt şekeri sipariş ediyoruz.
Mevlüt şekerini ne yapacağız be?
E şimdi abim beni vuracak ya. Yalın denilen taş devri kalası da armut toplamayacak sonuçta. O da seni vuracak. Sonra da birbirlerini vururlar. E 4 cenaze, bir 40 mevlidi. Bence bol bol mevlüt şekeri sipariş edelim anca yetişir.
Ay bir sus be. Mevlüt falan yok. Daha genciz. Mutlu günler göreceğiz. Biz şöyle yapacağız. Önce sen Yalın'ın yanına gidiyorsun. Onu oyalıyorsun. Sonra o görmeden ben Çınar'ı alıp gidiyorum.
Ay ya yerim ben seni, benim akıl küpüm ya. Tamam basitmiş bu. Ben gidiyorum. Tamam yaparız ya bunu. Hadi ben çıktım. Çıkamadım.
Yeşim de bir gelmedi.
Ya evet.
Haydi. Aras, hayırdır? Bu Damla'yla sen ne iş?
Aslı yok o meselenin abi.
Tabii. Tabii.
Ay, ayrılamadılar birbirlerinden ya.
Kız çok da yakıştılar aslında bunlar. Çekilsek mi biz aralarından ha?
Ay çekilebilsek çekileceğiz zaten. Benim kalan ömrümü tuvalete geçirmek gibi bir hevesim yok.
Kalan ömrümüz ne kadar kısaldı farkında mısın? Yani şöyle şu tuvaletten çıktığımız an sona erecek. Ay Yeşim, hayatın senin de böyle film şeridi gibi gözünün önünden geçmeye başlamadı mı ha?
Buldum. Bak şimdi ben abime görünmeden Çınar'a kaş göz yapıp çıkması için işaret yapıyorum. Tamam mı? Sonra o çıkar, sonra sen Yalın'ın yanına gidersin, onu oyalarsın. Sonra ben çıkarım, sonra ben Çınar'ın yanına giderim, onu alırım, götürürüm. Sonra sen de Yalın'ı götürürsün.
Peki sen abime bir mesaj atsan da o kaşını gözünü hiç yormasan mı acaba? Hem böylelikle Yalın'ın sen Çınar'a kaş göz yaparken görmesi ve abimi doğurması ihtimalinden de kurtulmuş oluruz. Hı? Yani öküz möküz ama ben çok seviyorum abimi lütfen.
Evet. Vallahi mantıklı. Ay! <laughs> Ay ilk defa benim kendim kadar akıllı bir arkadaşım oluyor. <laughs> Yerim seni, yerim, yerim. <laughs> Çınar'cığım, abim beni senle görsün de öldürsün diye mi o masada oturuyorsun? Dışarı çık da ben de abime görünmeden kaçayım hadi.
Niye öldürüyor ya? Niye gizli saklı iş yapıyoruz? Çık söyleyelim adam gibi.
Ay delireceğim ya. Yalın'a söyleyeceğim diyor.
Kızım, benim abim kendi aşkına bile abilik yapar. Eğer abinden gizli abine buluşursan abine bırakmaz, abim bacaklarını kırar.
Çınar, kalk oradan beni delirtme.
Neyse. Ben gittim. Afiyet olsun sana.
Abin de buradaydı iyi mi?
Hadi canım. Aa.
Kimle yemek yediğimi sordu. Yani sonra senin canını sıkmasın diye Yeşim'le dedim.
Yeşim ne dedin?
Hı.
Hı hı. Anlıyorum, anlıyorum. Çok iyi demişsin. <laughs> Pek iyi demişsin. <laughs> Aa, süper.
Bana bak. Senin bu abin bir işler çeviriyor ha. Kimle yemek yiyorsun dedim, Yeşim'le dedi.
Aa! Allah Allah! <laughs> Niye öyle dedi ki acaba?
Gizli işler işte. Ben kiminle çevirdiğini biliyorum ama...
Aa! Kimle?
Ya tamam boş ver. Seninle dedikodu etmeyeceğim da. Yeşim, hem biz de böyle gizli iş çeviriyormuş gibi olduk. Beni bozar kızım.
Söylersem abim de seni bozar canım.
Bozacak da bozacak tabii. Erkek gibi paylaşacağız kozlarımızı. Böyle gizli saklı olmaz. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.